İndirip oynayabilirsiniz. Annenizin ya da babanızın telefonundan abone olabilirsiniz bana. Ve oyunu indirip de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi yük götüreceğiz. Size oyunda hile göstereceğim. Oyunun hilesi olan tır alma yerinde bir hile var. Yani bug var. O bug'la hile yapabiliyorsunuz. Şimdi tır alma yeri görürsem size göstereceğim. Çok kargo simülatör çekmiştim bir kere. İkinci serisini çekiyorum. Bir de yük götürüyoruz. Sarıkaya'dan Çeşme'ye. Evet arkadaşlar, bu yollar çok sıkıntı şu an gittiğim yol. Bu yol çok zor. Şu tır bana çarpmazsa iyidir dedim ve çarptı. Çekil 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 çekil. Ah. Evet arkadaşlar, şu an gidemiyoruz. Sıkıştırdı arkadaşlar beni. Arkadaşlar kaldık. Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamir etme yeri şu arkadaydı. Yani görmediniz siz. Oyun indirebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.